Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurtanın içindeki balondan ne çıkarsa slime yapacağız. Ah, evet, çok uzun bir cümle oldu. Bunu böyle kendi aklımdan buldum, böyle değişik bir slime. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bunu tam 3 hafta önce hazırladım ve şimdi ne haldeler hiçbir fikrim yok ve hepsini karıştırdım. Hangisinin içinde ne vardı ne vardı. Zaten yönetmen onların kaplarını değiştirdiğini söyledi. Ve neden burada slime'lar duruyor diye sorarsanız arkadaşlar, ben birazdan slime çorbası videosu çekeceğim. Çekecektim şimdi. Ancak bu videoyu çekmek aklıma geldi. Hemen hatırladım bunları. Buraya koyuldum ama gerçekten slime'larımız çok güzel. Bu arada ayrıca su da koyacağım. Su da en son aklıma geldi. O zaman kameramı ayarlıyorum ve slime yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ilk defa çekim odamda çekmiyorum. Kendi odamda çekiyorum. Şu an kamera netleşti. Tamam, güzel. Şuradan hangisini alsak? Şuradan hangisini alsam bilemedim. Ha, bu arada bunun altındaki kasada ne var diye sorarsanız hemen göstereyim. Bunun altındaki kasada lip balmlarım, yani dudak ürünlerim var. Haydi kızlar, yorumlara bunlarla ilgili videolarım gelsin mi? Koleksiyonumu göstereyim mi? Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsi birbirinden güzel ama önce şu gümüş simliyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü o gözüme çok takıldı böyle. Resmen beni al beni al diyor. Bakın, harika gümüş bir yumurta. Böyle bir balon çıktı. Aa, tutkal galiba. Ha bu arada ben makas getirmeyi unuttum. Hemen makas da getireyim. Makasımı da aldım geldim. Hadi devam edelim. Şu balonu bir keselim bakalım. Böyle turuncu bir balon. Çok masum ama içinde tutkal var. Sesinden hemen anladım. Ay korkuyorum, korkuyorum. Ay evet, yaşasın. Bu arada bu tutkal neden böyle beyaz diye sorarsanız içine beyaz tutkalla normal tutkal koymuştum. Bakın. Ay şuraya balon kaçmış. Hadi o zaman tutkalımı dökeyim ben ve sonra devam edelim. Evet, şimdi tutkalımızı karıştıralım. Böyle turuncu bir tutkal arkadaşlar. Bunun içine beyaz tutkal da eklemiştim. Böyle bir tutkal. Aynı, bir şey diyeceğim. Rengi biraz krem peynire benziyor bence. Ne dersiniz? Hadi devam edelim. Şimdi tutkalımın üstüne birazcık su koyacağım. Bu arada bu vazonun üstündeki şu harika deseni yönetmen yaptı. Yönetmen moda tasarımcısı gibi bir şey arkadaşlar. Çok güzel resim yapıyor. Bence yönetmen, yani benim ablam, tam bir ressam. Canım ablam benim. Suyumuzu da koyalım. Çok abartmayacağım. Tamam, yeterli. Ne kadar su varsa, ne kadar tutkal varsa o kadar koyma şansımız var. Haberiniz olsun.
Evet. Arkadaşlar çok yoruldum. Bir kamerayı bu yana yap, bir kamerayı bu yana yap. Çok yoruldum gerçekten. Hadi devam. Bu şimdi pembe yumurtayı açacağım. Bundan ne çıkacak? Bundan da kırmızı bir. Buna ne var yahu? Buna ne var ya? Ben hatırlayamadım. Hadi o zaman bunu da keselim. Arkadaşlar şu an bunu hiç tahmin edemedim. Bunu hiç hatırlamıyorum. Ne var bunun içinde? Çok tehlikeli bir şey çıkmasın da. Bu da ne böyle? Ay, tıraş köpüğü mü bu? Aa, tıraş köpüğüymüş. Ben de diyorum bu ne ya böyle? Aa, tıraş köpüğü daha büyük olması gerekmez miydi sizce de? Böyle çıktı bakın. Hadi bunu da ekleyelim haydi. Bunu da karıştıralım. Tutkalımızı, suyumuzu ve tıraş köpüğümüzü iyicene karıştırıyoruz. Ay arkadaşlar birazcık daha tıraş köpüğü koysam olur mu? Sanki böyle olmayacak gibi de o yüzden biz koyalım en iyisi. Böyle olmaz. Çok az tıraş köpüğü var bunun içinde. Haydi tıraş köpüğü de gelsin. Bu kadar yeterli. Tekrar karıştıralım. Tıraş köpüğüne bayılıyorum ya. Yönetmenle böyle değişik bir madde. Köpürüyor falan, çok güzel. Tıraş köpüksüz nasıl pofuduk slime yapabilirim diye soran arkadaşlarım için kanalımda o şekilde videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Hadi devam. Hele şükür iki tane kalmış. Şu küçükten, ay bu kadar minik şey mi var ya? Çok tatlı. Bu ne? Aa, bunun maviye döndü birden. Neden acaba? İçinde renk var kesin. Aa, nasıl ya? Turuncu tutkal, mavi renk nasıl oluyor o iş? Haydi o zaman bunu da ekleyelim. Haydi arkadaşlar bunu da patlatıyoruz. Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Bunları makasla değil iğneyle patlatsak olmuyor mu? Ah bu da ne? Etrafa dağıldı mı? Yaşasın, dağılmadı. Bugün çok şanslı bir günümdeyim. Mavi renk geldi. Mavi olacak demek bu slime da. Nasıl bir mavi bu böyle? Aa, hiç hoşuma gitmedi bu renk. Başka bir şey gelecek mi? Hadi bakalım, bu da son yumurtamız. Oo! Analı kızlı bir şey bu. İki tane var bunun içinde. Kesin buna nişasta var.
Bunda da artık borakslı su vardır. Hadi bu nişastamızı da ekleyelim. Korkunç anlar. Aa, sim çıktı. Yeşil sim, yaşasın, yeşil sim. Çok güzel. Hadi bunu da ekleyelim o halde. Yepyeşil harika pofuduk bir slime olsun. Şimdi bunu da karıştıralım. Oo, gayet yeşil bir renk. Demek ben de diyorum neden böyle kötü bir maviye döndü. Haydi son balonumuz borakslı su da gelsin. Persil de çıkabilir. Haydi bakalım. Evet, buna döktük. Borakslı suyumuzu da döktük arkadaşlar. Bakın hemen katılaşım, etkileşim gösterdi. Bu arada borakslı suyu nasıl hazırlıyorum diye bir video çekeceğim. Yani bunu bana neredeyse 3 aydan beri istediğinizi yazıyorsunuz. Uuu, slime'ımız olmuş. Ama biraz fazla mı boraks gelmiş buna böyle? Ay, inşallah çok fazla olmamıştır. Hadi yoğuralım. Ay, sümüksü bir şey oldu bu. Haz insanlar. Slime'ım kopuyor. Çok kötü oldu. Sıcak su banyosuna ihtiyacı var. Ses de çıkartmıyor. Çünkü sıcak suya ihtiyacı var. Hadi banyo yapalım. Ben slime'ımı banyo yaptıracağım ve hemen geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, slime'ım gayet elastikleşti. Bakın çok güzel de uzuyor. Bayıldım. Sıcak su banyosu çok işe yarar bir yöntem. Ama sanki hala kopuyor. Ben şöyle hazırladım. Rengi de biraz geçti. O yüzden birazcık daha banyo yaptıralım. Arkadaşlar bugünkü videomda sürpriz yumurtaların içindeki balonlardan ne çıkarsa slime yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bakın harika uzayan bir slime oldu. Ve YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Videomu kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. Hep mutlu olun, gülümseyin. Hoşçakalın. Like like.